Merhaba arkadaşlar, türevin geometrik yorumuna başlıyoruz. Türev nedir diye bir soru sorduğumuzda türev demek eğim demektir. Bize eğimin, teğetin eğimini sorduğu zaman hemen aklımıza ne gelecek? Türev demek eğim demektir. Eğimi sorduğum zaman hemen türev aklımıza gelecek. Tekrar diyoruz. Türev demek, türev demek eğim demektir. Eğim demektir. O kadar. Eve gittiniz, babaanneniz sordu. Oğlum türevi gördünüz, kızım türevi gördün. Türev demek ne demekmiş? Eğim demekmiş babaanneciğim diyeceksin. Mesela hemen sorumuza geçelim. X eşittir ikideki teğetin eğimi kaçtır? Ya kardeşim bana edebiyat yapma. Teğetin eğimi demek ne demekti? Türev demekti. Bana aslında teğetin eğimi kaçtır demek de korkutamazsın. Türev demek ne demekti? Eğim demekti. Yani aslında bana ne demek istiyor? F üssü ikiyi soruyor. Teğetin eğimini sorarken f üssü ikiyi soruyor. Yok teğetin eğimi kaçtır falan filan demeye gerek yok. Bana edebiyat yapma kardeşim, böyle şeyler söyleme. Bana aslında sen f üssü ikiyi soruyorsun. Ben hemen f üssü ikiyi bulurum. Hemen alırım onun türevini. Bunun türevi neydi? üç x kare eksi on iki x artı yedi. X gördüğümüz yere hemen iki yazıyoruz. üç çarpı ikinin karesi dört eksi on iki çarpı iki artı yedi. üç kere dört on iki eksi yirmi dört artı yedi. Buradan eksi on iki, şu daha eksi beş yapar. Yani teğetin eğimi kaçmış? Eksi beşmiş. Teğetin eğimi kaçmış? Eksi beşmiş. Teğetin eğimini sorduğum zaman x eşittir ikideki dediği için hemen türevini alıyoruz. Bize f üssü ikiyi soruyor. Başka bir şey yok. Bizi korkutmasın. F üssü iki kaçtır diyor. Türevini aldık. X gördüğümüz yere iki yazdık. Sonucu bulduk. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş. Bu şekilde x eşittir sıfırdaki teğetinin eğimi kaçtır? Ya kardeşim bana artistik yapma, teğetin eğimi diyerek deme. Bana aslında sen f üssü sıfırı soruyorsun ya. F üssü sıfır kaçtır desen ben bunu çok rahat çözeceğim ama teğetin eğimi derken biraz zorlanıyorum sanki. Hemen alalım onun türevini. Burada ne var arkadaşlar? Çarpımın türevi. Hatırlayalım, çarpımın türevi neydi? Evet, y eşittir u çarpı v ise çarpımın türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türeviydi. Burada da hemen birincinin türevi söylüyoruz, iki x çarpı ikinciyi aynen yazıyoruz. X kare artı dört x eksi üç artı birinciyi aynen yazıyoruz. Çarpı ikincinin türevi iki x artı dört.
X gördüğümüz yere hemen ne yazıyoruz? sıfır yazıyoruz. iki kere sıfır, sıfır çarpı bir şeyler. Artı sıfırın karesi sıfır artı bir çarpı iki kere sıfır sıfır dört daha dört. Evet, f üssü sıfır burası sıfır, dört daha dört. Demek ki arkadaşlar teğetin eğimi kaçmış? dörtmüş. Hemen seviniyoruz böyle bir soru çözdüğümüz için. Mutlu oluyoruz diyoruz. Geçiyoruz diğer sorumuza. Vay, what is this diyoruz. X eşittir ikideki teğetin eğimi. Aynen hikaye. Bunu hemen atıyoruz. Ya kardeşim bana f üssü beşi soruyorsun ya. F üssü beş. Burada neyin türevi arkadaşlar? Karekökün türevi. Karekökün türevini hemen hatırlayalım. Y eşittir karekök u ise türevi. İçinin türevi bölü iki kök içi diye hemen düşünüyoruz. Aldım onun türevini. İçinin türevi iki x artı bir bölü iki kök. Hemen içerisine aynen yazıyorum. Ne görüyorsam onu yazıyorum. X gördüğüm yere ne yazıyorum hemen? beş. Teğetin eğimi derken bana f üssü beşi sorduğunu artık hep düşünüyorum. beş yazdım. iki kere beş on. Artı bir iki. beşin karesi yirmi beş artı beş artı altı. F üssü beş eşittir on bir bölü iki kök otuz altı. F üssü beş eşittir on bir bölü attım dışarı altı on iki. Abiciğim teğetin eğimi on bir bölü on ikiymiş. Ablacığım sana da söyledim. Teğetin eğimi kaçmış? on bir bölü on iki. Bu kadar. Kolay yani. Teğetin eğimi deyince hemen aklımıza ne geliyor? Türevini al. X yerine ne diyorsa onu yaz. Geçiyoruz. Vay. Hemen karşımıza ne geldi? Fx eşittir ln ax kare artı x artı yedi. X eşittir birdeki teğetin eğimi. Ya artistik yapma kardeşim. Teğetin eğimi demek ne demekti? Türev demekti. X eşittir birdeki teğetin eğimi kaçmış? üç bölü iki. Yani türevini al. X gördüğün yere bir yaz. üç bölü iki eşitle. O kadar. Bitti. Teğetin eğimi demek türev demek. Bana artistik yapma kardeşim. Hemen hatırlıyoruz. Hatırlayalım. Hatırlayalım. Ln'in türevi neydi? Ln u. Türevi neydi? İçinin türevi bölü içiydi. İçinin türevi bölü içi. Aldım onun türevini.
İçinin türevi. X karenin türevi iki x. Başında a var. iki a x artı x'in türevi bir. yedinin türevi sıfır. İçinin türevi bölü içi. İçini aynen yazıyorum. Ax kare artı x artı yedi. Ne yapıyorum şimdi? F üssü bir üç bölü iki olduğu için x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. bir yazınca iki kere bir iki a artı bir bölü birin karesi bir, a ile çarptık a artı bir artı yedi ne oldu? sekiz. Bu var ya bu. Neye eşitmiş arkadaşlar? Bu var ya bu. İşte bu. üç bölü ikiye eşitmiş. üç bölü iki. Hemen ne yapıyoruz? İçler, dışlar. iki kere iki dört a artı iki eşittir üç a artı yirmi dört. Attık bu tarafa, a eşittir yirmi iki. Çok mutlu oluyoruz. A kaçmış? yirmi ikiymiş. Bu kadar. Yani mutlu oluyoruz, seviniyoruz, düşünüyoruz. Elinin türevi vardı falan. Hemen geçelim başka bir sorumuza. Bakalım. Fx eşittir sinüs iki x artı kosinüs x artı tanjant x'in x eşittir pi bölü teğetin eğimi kaçtır? Ya artistlik yapma kardeşim. Bana f üssü pi bölü altı neydi? Hemen yerine yazalım. Pi yerine yüz seksen yazıyorduk. yüz seksen bölü altı otuz. Bana aslında f üssü otuzu soruyorsun. F üssü otuz. Alırım onun türevini. Sinüsün türevi neydi? İçinin türevi yani iki x'in türevi iki çarpı adını değiştir. Kosinüsün türevi neydi? İçinin türevi bir çarpı adını değiştir. Ama kosinüsün başında ne vardı? Eksi vardı. Adını değiştirdik bu. Tanjantın türevi içinin türevi çarpı bir artı tan kare. İçinin türevi bir. Tanjantın türevi bir artı tan kare x. Gel şimdi hiç korkmadan x gördüğün yere otuz dereceyi yaz. iki çarpı kosinüs otuz yazdık. altmış oldu. Eksi sinüs otuz. bir artı tanjant kare otuz. Ta-, kosinüs altmış, sinüs otuza eşitti. Sinüs otuz bir bölü iki idi. Sinüs otuz gerçekten bir bölü iki. Tanjant otuz bir bölü kök üçtü. Karesi bir bölü üç olur. Şimdi geldik. İkiler gerçekten gitti. Eksi iki, ikiler gitmesin. Sadeleştirmeyelim. Ne de olsa çıkaracağız. Artı üç kere bir üç bir daha dört bölü üç. Şurası bir bölü iki oldu. Artı dört bölü üç. Bunu üç ile bunu iki ile artık gerisini yapabiliyoruz gerçekten. Artı sekiz bölü altıdan on bir bölü altı. Ah, işte bu mutluluk bizim de hakkımız. Diyoruz. Teğetin eğimi derken neyi soruyormuş? F üssü onu soruyormuş. otuz kaçtır?
Hadi bakalım, yorulmadınız değil mi? Eski günleri hatırlıyoruz. Eğimi ve bir noktası belli olan doğrunun denklemi nasıl yazılır? Bu çok önemli arkadaşlar. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Eğim m, noktamız x sıfıra y sıfır. Evet, noktamız x sıfıra y sıfır. Eğim de m ise denklemimiz de budur. Y eksi y sıfır x eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Bu her zaman karşımıza çıkacak. Doğru için ne lazımmış? Bir eğim, bir nokta. Eğim var, nokta var, huzur var. Yani denklem var. Hadi bakalım bir tekrar edelim örneğimizi. Noktası bu ikiye beş ve eğimi üç olan doğru denklemini hatırlayalım bir. Bu aslında eski bir konu. Bir beraber hatırlayalım bakalım ne varmış. Hadi bakalım. Evet, denklemimizi yazıyoruz. Y eksi y, bu x sıfır, bu y sıfır. Y sıfır yerine beş yazıyoruz. M çarpı m kaçtı? üçtü. Neyse hemen altına yazalım. Y eksi beş eşittir m üç çarpı x eksi x sıfırımız kaç? Haydi iki. Y eksi beş eşittir. Dağıtalım dostum. üç x eksi altı. Y eşittir üç x eksi bir. İşte doğrunun denklemi bu. Nokta var, eğim var, doğru var. Nokta için, e, doğru için bize ne gerekiyormuş? Bir eğim, bir nokta. Sonra bu denklemde yerine yazıyoruz. Hadi bakalım. X eşittir birdeki teğetin denklemi nedir? Hocam teğetin denklemi derken bana bir eğim gerekiyordu. Bir de nokta gerekiyordu. Evet, nokta gerekiyordu. Benim hemen bir nokta bulmam lazım. Noktamızın adı ne? X eşittir birde dediği için f biri bir yazıyoruz. birin küpü bir artı üç çarpı birin karesi artı bir. İşte f birimiz bir artı üç artı birden f birimiz kaç oldu arkadaşlar? beş. Demek ki noktamız bire, şuradaki sayımız bire, çıkan sonucumuz beş. Noktamız bire beş. Nokta var, eğim gerekiyor. Hadi bakalım eğimi bulalım. Eğim neydi arkadaşlar? X eşittir birdeki teğetin eğimi demek. Hocam f üssü bir demekti ya. F üssü bir demekti. Hemen aldım onun türevini. Bunun türevi üç x kare artı altı x. X gördüğümüz yere bir yazdık. üç artı altıdan teğetin eğimi dokuz oldu.
Eğim var, nokta var, huzur var. Formülümüzü yazıyoruz. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Y eksi x sıfırımız bu, y sıfırımız bu. Y eksi beş. Eğimimiz dokuz çarpı x eksi x sıfırımız bir. Dağıtırım. dokuz x eksi dokuz y eşittir dokuz x eksi dört diyerek teğetimizin denklemini bulmuş olduk. İşte bu be. Teğetin denklemi gülümsüyor bize. Teğetin denklemi. Teğetin denklemi için ne gerekiyormuş? Bir nokta, bir eğim. O kadar. Geçelim hemen diğer sorumuza. X eşittir sıfırdaki teğetin eğimi kaçtır? Abicim korkutamazsın beni. Teğetin eğimi denklemi lazım. Bana bir nokta, bir de eğim lazım. Denklem. Doğrunun denklemi deyince aklıma hep eğim ve nokta gelecek. Doğrunun denkleminde. Hadi önce f sıfırı bulalım. X gördüğümüz yere sıfır yazdık. Çarpı e üzeri sıfır. F sıfır eşittir iki çarpı e üzeri sıfır birdi. İşte f sıfırımız iki çıktı. Demek ki noktamız sıfıra ikiymiş. Nokta var. Şimdi sıra neye geldi arkadaşlar? Sıra eğime geldi. Eğim neydi? Hatırlıyoruz. Türev demekti hocam. Yani bana f üssü sıfır lazım. F üssü sıfır da eğim olacaktır. Hadi bakalım. Çarpımın türevine hoş geldiniz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazıyoruz. E üzeri x'in türevi neydi? Hocam yine kendisiydi. X gördüğümüz yere tabii ki sıfır yazıyorum. iki kere sıfır sıfır. Ah çok iyi. sıfırın karesi sıfır, iki daha iki çarpı e üzeri sıfır. Eğimimiz ne çıktı? Eğimimiz de iki çıktı. E üzeri sıfırın bir olduğunu hatırladık. Hemen denklemimizi yazıyoruz. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Y eksi y sıfırımız iki. Eğimimiz iki. X sıfırımız sıfır. Dağıtırım. Y eşittir iki x artı iki. İşte size teğetin denklemi arkadaşlar. Değil mi yani? Bu kadar kolay. Hocam bu kadar kolay mıydı teğetin eğimi? Hocam çok kolaymış ya. Diyenler için hadi bakalım nasıl bir soru geldi. Bir grafik vermiş. Fx'in grafiğini. Hx fonksiyonu vermiş. H üssü biri soruyor. H üssü biri soruyorsa ne yaparız? Her iki tarafın türevini alırız hocam.
Neyin türevi var? Halen daha çarpımın türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Hocam h üssü biri sorduğuna göre x yerine ne yazacağız? Arkadaşlar tabii ki bir yazacağız. iki kere bir iki çarpı f bir. birin karesi bir, üç daha dört çarpı f üssü bir. Vay vay vay. iki çarpı f bir. Bu grafikten bakıyoruz. Nereye gitmiş? dörde. Evet, bir nereye gitmiş? dörde. dört çarpı f üssü bir. Oo, what is this? What is this diyoruz içimizden. F üssü bir nedir? Hocam şey yani türev demek eğim demekti. F üssü bir demek demek ki birdeki teğetin eğimi demek. Eğimi, evet evet hatırladım onu. Evet, hatırlayalım hemen. Vay vay vay, hatırladık f üssü bir değil mi? Gidiyoruz. Teğetin eğimi aynı zamanda tanjant açı demek. Şuradan bakıyoruz. Bu açının tanjantı kaç? Karşısı dört, komşusu eksi iki buraya kadar, bir de buraya kadar üç. Tanjantı ne oldu? dört bölü üç. Demek ki f üssü bir kaçmış? dört bölü üçmüş. Geliyoruz şimdi. F üssü bir gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? dört bölü üç yazıyoruz. Bundan sonrası dört işlem. Hemen bir pas atalım. iki kere dört sekiz. on altı bölü üç. üç kere sekiz yirmi dört. on altı daha kırk bölü üç. Ah ne kadar güzel. Çok mutlu oldum. Demek ki h üssü bir neye eşitmiş arkadaşlar? kırk bölü üçe eşitmiş. Evet, kırk bölü üç. Ha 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 diyoruz. Geldik normalin denklemine. Çok normal bir şey bu değil mi? Normalin denklemi. O yüzden eski günlerimizi hatırlayalım. Hiç korkmaya gerek yok. Denklem diyor diyor. Denklem için bize ne lazımdı? Hocam bir eğim, bir nokta. Hatırlayalım. Teğetle normalin eğimleri çarpımı kaçtı? Eksi bir. Bir güzel bir prova yapalım. Teğetin eğimi iki ise normalin eğimi eksi bir bölü iki. Teğetin eğimi beş bölü üç ise normalin eğimi takla attır, işaret değiştir. Eksi üç bölü beş. Teğetin eğimi yedi bölü sekiz ise normalinki eksi sekiz bölü yedi. Evet. Sorumuz geldi. Fx eşittir şu. X eşittir birden çizen normalin denklemi nedir? Hocam yine bana denklem soruyor ya. Denklem deyince bana ne lazımdı? Bir eğim, bir nokta. O kadar. O kadar. Demek ki noktayı bulacağım. Noktamız neydi? birdeki dediğine göre x yerine bir bir yazalım. iki çarpı bir artı bir artı üç.
F bir eşittir birin karesi bir iki, iki artı dörtten F bir kaç oldu? altı. Hocam noktamız bire altıymış. Noktayı bulduk. Evet. Bize ne lazım? Eğim lazım. Eğim neyi biliyoruz biz? Hocam F üssü birin teğetin eğimi olduğunu hatırlıyoruz. Teğetin eğimi olduğunu atıyoruz. Bir F üssü biri bulalım. Hadi bakalım. Aldım onun türevini. iki x karenin türevi dört x artı bir. X gördüğüm yere bir yazdım. dört kere bir dört, bir daha beş. İşte teğetin eğimi beşmiş. Teğetin eğimi beş ise normalin eğimi kaçtır? Çarpımları eksi bir olacağı için eksi bir bölü beştir. Vay! Hemen ne yaptım? Normalin eğimi var. Hocam bir de nokta var. Eğim var, nokta var, huzur var. Değil mi? Yani denklem var. Hadi yazıyoruz. Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Yine o denklem değil mi? Y eksi y sıfırımız ne arkadaşlar buradan? altı. Eğimimiz kaç? Eksi bir bölü beş. X eksi x sıfırımız kaç? Yine buradan yazıyoruz. bir. Nokta, eğim, mutluluk, huzurluk. İnsanoğlu burada içler dışlar çarpımı yapabilir. beş y eksi otuz. Eksi biri dağıtıyorum. Eksi x, eksi ile eksinin çarpımı artı. İnsanoğlu her tarafı bir tarafa alabilir. beş y artı x eksi otuz bir eşittir sıfır diliyoruz. Dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Mutlu oluyoruz. Teşekkür ediyoruz.